Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aynur. Size bugün işlediğim birkaç tane havluyu göstermek istedim. Biraz yakın çekim yapalım. İşlerken çok büyük zevkle işlediğim, bitmesini heyecanla beklediğim birkaç tane havlum. Ama size bugünkü amacım işte bu tatlı havlumu size biraz yakından olsun tanıtmak. Belki işlemek isteyen arkadaşlarımıza da yardımcı olmak. Biraz şöyle yakınlaşalım. Bu havlumuza başlarken üstten bir kare ve yandan bir kare olmak üzere birer sıra boşluk bırakıyoruz. Biraz yakından çekiyorum. Örneği alabilirsiniz. Bekleyelim. Şu şekilde işledim ve boydan boyunca bu işlemimi devam ettim. Daha sonra şu çizgileri yapar, yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kare bırakıyorum. Bir çizgi yapıyorum. Yani bir çaprazın sağından ve solundan aşağı kadar bir dikiş diker gibi iniyorum. Çapraz değil, dikeylemesine iniyorum. Daha sonra tekrardan beş kare bırakıyorum ve aynı işlemi devam ediyorum. Ve sonuna kadar tabii ki de gidiyorum. Ve sonlarına bir tane çarpı bırakıyorum. Beşer kare bırakıyorum. Çizgilerimizi yapıyoruz. Daha sonra örnek koyuyorum. Bu örneğe başlarken bir, iki kare yandan bırakıyorum. Bir kare aşağıdan bırakıyorum ve örneğimi işliyorum. Birazcık uzun bırakıyorum. Şöyle yakında çekiyorum. Videoyu durdurup örneği alabilirsiniz. Zaten şurasını alırsanız size yeterli olacaktır. Aynı işlemi havlunun sonuna kadar yapıyoruz. Şöyle tekrar gösterelim. Havlumun markası Fiesta. Bu markayı seviyorum. Delikleri daha esnek ve biraz daha büyük diğerlerine göre. Öneririm, denersiniz. Şu şekilde ve şöyle.
Diyelim ki bunun altına başka bir örnek yapmak istiyorsanız o da olur, güzel olur. Şu arayı ölçün. Yapmak istediğiniz çiçeği de ölçün. Yani şu araya sığması önemli olan. İstediğiniz başka bir örnek yapabilirsiniz. Örneğimizin orijinal hali budur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ve son kez de havlularıma bakın. Hoşça kalın.